İki tane Darton kardeşler sahnede. Esgeç ve Avere. Amına kodumunu Çin aşısı olmuş orospu çocukları. <laughs> Kafayı yemişler. Ananı sikeyim.
Amına kodumunu bidon suratlı orospu çocuğu sen ha. Avere karını sikim. Amına kodumunun çocuğu sen ha. Bacını sikim. Sevgilinin götünü sikim. Amına kodumunun bebesi ya. Anan senin kerhanede doğurmuş. Amına kodumunun çocuğu sen ha. Ananın pıttığına vurayım götüne şamar atayım. Amına kodumunun çocuğu sen ha. Karını sikim karını amına kodumuna. Geceleri amına kodumuna eskortluk yapıyor. Annesini pazarlıyor gavata bak ya. 01 Ramazan senin ablanı sikeyim. Oturan evdeki annecinin götünü sikeyim. Karısını siktiğimin çocuğunun sitesine gittim. Seslivatan.com. Amına kodumunu bir baktım. Terörist esgeç. Hakiki PKK'lı orospu çocuğu sen ha. Ananı avradını sikeyim. O sitedeki sevgilinin götünü sikeyim. Sakso çektirim, kaval çektirim, öldüreyim amına kodumuna. Onun da götüne parmak atayım lan. <laughs> Anan korona olmuş orospunun evladı ha. Ananı sikiyorum her gün. Sabahları, geceleri sikemiyorum. Sen evdesin ya. 15 gün yasak varmış. Vay ananın pıttığına koyayım lan. <laughs> Avere otur evde amına kodumunu. Balkonda izleme beni. Ananı kapının önünde dayamışım. Domatmışım amına koyayım. Sikiyorum amına koyayım. Ölümüne sikiyorum, ölümüne. Ha, orospu çocuğu. Anasını siktiğimin çocuğunun grubu da varmış. Grup tehlike. Ananı sikerim tehlike gece gündüz orospu çocuğu sen ha. 01 Ramazan. Ananı sikmeye geldim. La bir de bay çatlak varmış. Ananı çatlatırım amına koyayım. Yararım ananı. Ananın götünü karpuz gibi patlatırım. Kırarım o götü. Sikerim o ağzı. <laughs> Amına kodumunun averesi ha. Apti gibi suratım var. Surata baktım fare amına koyayım. Hırsız suratlı orospu çocuğu seni ha. Anam pavyonda oğlum koş. Koşuver. Ananı sikeceğim 35 TL'ye. PKK'lı esgeç. Yüzün gülüyor mu lan orospu çocuğu sen ha? O kadar küfür ettim anana bacına, karına kızına. Hürriyetini sikeyim. Amına kodumunu sıfatsız orospu çocuğu seni ha. Bacını siktimin çocuğu ha. Bidon gibi kafam var amına koyayım. Suratını siktiminin çocuğu. Karısını kızını siktiminin averesi. Amına kodumunun faresi. Ye. Mini mini mini. Ye. Karını sikeyim. Oturan evdeki anneciğini sikeyim. Ananın amına vurayım hemi. Kafa atayım hemi. Göğsüne yumruk atayım hemi. Kayışla döveyim evin içinde. Odada taklatsın hemi. <laughs> Oğlum benden bu kadar. Her gün bir tane. Karınızı sikeceğim. Amına kodumunun PKK'lı orospu çocukları seni ha. Sesli vatana girin amına koyayım. Ana avrat sövün. O sitede kimseyi bırakmayacağım oğlum.
Kim varsa hepsinin anasını götünden sikeceğim. Onlar da PKK'lı o zaman. Orospu çocuğu sen ha. Avere. Grup tehlikeymiş. Tehlikeli sikerim ablanı. Ha? Karını da sikerim. Orada takılan sevgilinin amına korum. O nasıl bir sevgili? Oğlum sana bakan kızın amına koyayım.
<laughs> Sana bakan kızın amına koyayım. Orospu çocuğu. Avere sikimin kafası. Suratı da mosmor amına koyayım. <laughs>